Şimdi mevsim sonbahar oldu. Alerjiler yeniden yakamıza yapıştı biliyorsunuz. Bir de yediklerimizle ilgili alerjiler var ki onların mevsimi yok. Kimi yiyecek de alerjik reaksiyon yapmıyor belki ama kimi bünyeye iyi gelmiyor. Peki bunlar nelere neden oluyor? Bu sorunlar nasıl ortaya çıkıyor? Alerjiyi konuşacağız. Bu sabah konuğumuz beslenme ve diyet uzmanı Gülşah Yücel ile birlikte. Günaydın, hoş geldiniz.
Günaydın, hoş bulduk.
Şimdi hemen şunu öğrenmek istiyorum. Alerjiler nasıl ortaya çıkıyor vücudumuzda?
Şimdi alerji ve besin intoleransı dediğimiz iki konu var. Alerji dediğiniz zaman o besin veya bu toz ya da polen gibi bir şey de olabilir. Onunla muhatap ve maruz kaldığınızda ortalama 20 dakika ile 2 saat içinde aniden reaksiyon verir vücudunuzda. Kaşıntı, döküntü olabilir, nefes almada güçlük çekebilirsiniz. Fakat intoleransa, yani bir besini sindirememekle ilgiliyse mesele, o zaman 3 güne kadar, yani 72 saate kadar kendini erteleyebiliyor.
Peki şimdi yiyeceklere bir kere nasıl tepki veriyor vücut? Bunu öğrenelim sizden. Yani bazı yiyeceklere karşı biliyoruz ki vücudun toleransı yok. Nasıl gerçekleşiyor bu olay?
Vücudunuz o besini yeterince sindiremiyor. Olması gerektiği formda kan dolaşımına katılmadığı için de birer virüs ya da bakteri gibi algılanıyorlar. Bu yüzden de vücudunuz antikor dediğimiz savunma hücrelerini üretiyor bunlara karşı ve kan dolaşımına ulaştığında herhangi bir noktada enflamasyon dediğimiz iltihaplanmalar oluşabiliyor. Bunlar da çok geniş bir yelpazede sağlık sorunlarına sebep oluyorlar.
Mesela hangi sağlık sorunlarına yol açıyor?
Migren olabilir, sindirim problemleri olabilir. Aklınıza gelebilecek birçok sağlık sorunu var bu yelpazede. En çok şikayet edilenler ama eklem problemleri, sindirim sorunları, kilo kontrol problemleri, migren atakları ve şişkinlik hissi, ödem gibi çok sık rastlanan tablolar.
Şimdi eskiden alerjimiz olan bir yiyeceği böyle hani test etmek için bazen o yiyeceği hayatımızdan çıkarıyorduk bir müddet. Bakıyorduk acaba durum düzeliyor mu düzelmiyor mu? Gidişat iyiye doğru gidiyor mu? Ama şimdi hani teknolojinin ve tıbbın gelişmesiyle durum daha farklı bir hal aldı. Nasıl tespit ediliyor bunlar?
Kesinlikle. Şimdi eskiden söylediğiniz gibi deneme yanılmayla yapılıyordu. Bu alerjiler için kolaydı ama intolerans da kolay değil. Bunu test etmek durumundasınız. Parmak ucundan alınan çok basit işlemlerle, birkaç damla kan örneğiyle Cambridge testiyle biz bunu test ediyoruz ve size zarar veren besinler hangileri ise bunları derece derece neler olduklarını belirlemek mümkün oluyor.
Peki şimdi alerjimizin olduğu yiyecekleri tespit ettikten sonra onların tüketimini durdurmak problemi çözüyor mu?
Şimdi alerjiniz varsa evet. Ama intoleransınız varsa önce bir süre hayatınızdan çıkartıyoruz. O birikim vücudunuzdan yok ediliyor. Daha sonra belirli aralıklarla az miktarlarda tüketebiliyorsunuz. Yani hayat boyu kesinlikle yasak dediğimiz bir tablo söz konusu değil.
Şimdi alerjimiz olan yiyeceklerden tabii hani onları hayatımızdan çıkardığımız zaman belirli besin ve minerallerden de vitaminlerden de eksik kalıyoruz. Diğer yiyeceklerle tamamlamak mümkün mü? Yoksa mesela aynı değerlerin olduğu diğer besinlerde aynı tür alerjiye ya da problemlere yol açabiliyor mu?
Biz bu şekilde olduğunu düşünüyorduk ama yapılan çalışmalar aslında bunun tam tersini gösteriyor. Cambridge testinin en güzel özelliği şu ki, örneğin inek sütüne intoleransınız var mı diye bakarken biz manda sütüne, keçi sütüne, koyun sütüne de var mı diye bakıyoruz. Dolayısıyla ben size herhangi bir kalsiyum ya da protein yetersizliği yaşamayın diye inek sütüne intoleransınız olduğunda verdiğim diğer besinin, alternatif besinin size uygun olup olmadığını da değerlendirmiş oluyorum.
Tamam, sohbete devam edeceğim. Yalnız rica edeceğim, ceza almamamız gerekiyor. Testin ismini vermeyelim. Sadece testiye geçelim.
Yok, testin adı bu değil zaten. İngiltere Cambridge'den geldiği için testimizin adını bu şekilde belirtiyoruz.
Ha yani o zaman tamam, peki problem yok anladığım kadarıyla. Çünkü hani bazı özel uygulamaların burada ismini verdiğin zaman RTÜK de haklı olarak <laughs> bize ceza kesebiliyor.
Doğru söylüyorsunuz.
Peki şimdi kişinin kilo almasını, zayıf olmasını ya da başka yapısal sorunları da çözmek mümkün mü?
Özellikle kilo alımına ve kilo verimine çok belirgin şekilde etki ettiğini görüyoruz. Çünkü metabolizmanız yavaşlıyor. Vücudunuz bir savunmayla uğraştığı için o anda sizin diğer yıkımlarınıza uğraşamıyor sanırım. Biraz da bundan kaynaklı kendinizi mutsuz hissediyorsunuz, yorgun hissediyorsunuz. Ne spor yapmak istiyorsunuz, ne de içinizden sağlıklı şeyler yemek